Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Resminize falan gördüm. Hoş geldiniz demek istedim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Valim maske ikram ediyor.
Kolay gelsin. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olasın. İyi günler diliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İlimizde dünyada olduğu gibi, dünyanın bütün ülkelerinde olduğu gibi bu vaka artışları maalesef devam etmekte. Bizim ilimizde de artışlar söz konusu. Arkadaşlarımız soracaklar, ben hemen şimdiden söyleyeyim. Lütfen kurallara uymaya devam edelim. Rehavete kapılmayalım. Burada da sizlere önemli görevler düşmekte. Siz de sabah çocuklarınızı okula gönderirken, eşinizi işe gönderirken lütfen uyarın. Herkes maskesini taksın. Akrabalarınızı uyarın. Bugünler çok fazla bir araya gelme zamanı değil. Mümkün olduğunca akraba ziyaretleri, komşu ziyaretlerini öteleyelim arkadaşlar. Bu süreci daha iyi atlatmak için biraz daha dikkat edelim. Zaten saat 10'dan sonra iş yerlerimizin kapanmasıyla ilgili talimat bugün de yayınladık. Bundan sonra tüm iş yerlerimiz de bu kurala uyacak. Toplu taşımalara binerken lütfen dikkat edelim. Kalabalık ortamlardan uzak duralım. Fazla kalabalık olan yere girmeden bir kere değil, iki kere, üç kere düşünelim. İnşallah hep beraber bu süreci atlatacağız diye düşünüyorum. Ablacığım kolay gelsin. Hayırlı günler diliyoruz.
Sayın Valim.
Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Teşekkür ederiz.
Lütfen sosyal mesafe ve maske takma kurallarına uyalım. Lütfen sosyal mesafeye ve maske takma kurallarına uyalım. Lütfen sosyal mesafeye ve maske takma kurallarına uyalım.
İşte abi de yenisini aldım.